Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Serhat. Bugün Valorant oynuyorum. Valorant'ın ilk videosu.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Allah vurulduk. Evet arkadaşlar, tekrardan doğduk. Bakalım ilk Valorant videom. Nasıl oynayacağız göreceğiz. Hayır, bunları iptal et. Şu şekilde alsak. Tamam. Zırh çektik. Silah da çektik. Yeteneğe o kadar gerek duymuyorum. Evet arkadaşlar, bu oyunu bilmeyenler için hemen kısadan bir tanıtım yapayım.
Sarmal bomba yolda.
Herkesin yetenekleri var. C, Q, E, X yetenekleri. Bir sürü silah çeşidi falan var.
Şahin uçtu.
dört tane map var. Adam gelmesin. Bak bu küreler mesela ultimizi getirmesini sağlıyor. Ultiler kill alınca ve o kürelerden toplayınca geliyor. Evet arkadaşlar.
Bir düşman kaldı.
Bizimkiler zaten topladı. Benim iş yapmama gerek yok ya. Gerek kalmadı yani.
Sen mi beni geçecektin?
Güzel. Reyna'nın yanına gitmemiz lazım. Şu bir. Hadi be. kırk.
Bakın şimdi. Av vakti.
beş tane bıçağı kaldırdık da.
İzci yok edildi. Şahin uçtu. Kör oldu. Bıçaklandın.
Birini aldım. Geliyor içeride.
Şahin uçtu. Kör oldu.
İçeride adam. Değil.
Düşman görüldü. Dolduruyorum.
Hadi be, boşa gitti.
Görüş kısıtlanıyor.
Bir düşman kaldı.
Acıdı mı? Şahin uçtu.
Beni operatörü var. Almam lazım bunu. İki mermi. Aa, aldılar. Operatör beleş enayi operatör lan.
Korkacak bir şey yok.
<laughs> Aa, enayi operatörü. Şimdi operatör bu, bu haritada güzel. Burada iyi iş yapıyor. Güzel kaldırsın. Sıkıntı yok. Bak köpeğe bak, köpeğe nasıl saldırıyor bak köpek.
Dört var burada.
Tamam.
Okey, ben şey kanalizasyondan arkalayacağım hepsini.
Evet arkadaşlar şimdi. Oğlum nereye atıyorsun Şahin'i? Kanka nereye atıyorsun?
yetmiş yedi Viper.
Evet arkadaşlar, burada geleceklerdir diye düşünüyorum.
Ondan dolayı eğimi hiç bozmayacağım.
E, Reyna'yı yüz dört vurmuşum, haberiniz olsun.
Tamamdır. Evet arkadaşlar.
Five minutes later.
Av vakti.
B'ler bu sefer de.
Boş A. Evet arkadaşlar, burada çok ses çıkartmayın.
B'deler B'deler.
Kuruyorlar.
Spike yerleştirildi.
Viper ulti açtı rakipte. Eyvahlar olsun. Gir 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 reis gir.
Burası.
Burada burada burada.
Öf, Reyna ölmedi.
Burası.
yüz otuz yedi ya.
Biri indi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Direkt girişte aşağıda sağda. Tam altta tam altta tam altta.
Altında alt, direkt altında altında.
Hadi be.
Bir düşman kaldı.
Düşman yerde.
Evet arkadaşlar, yine biz A'dayız. Kapattılar öbür tarafları full. Abi.
Görüş kısıtlanıyor.
Bak şu aradan arkadaşlar. İnceyi kes kes inceyi. Hadi lan oradan ya. Duvardan vurdu. Mesela buradan atlarsanız ölürsünüz ama bu karakterle uçabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakalım.
Dörtler.
Geliyorum.
Ben gene arkalayacağım. O adamlar orada tutabilirsiniz, çok güzel olur.
Geliyor bak. Enayi kes. Enayi kes. Kes enayi.
Yerde kal.
Kafasına. Yat lan aşağı keko. Phantom varmış. Bak şurada bak şurada. Keko'ya bak, Keko'ya bak. Bekliyor bak. Nerede? Burada bir yerde ses var ama. Bir can atsana kardeşim ya.
Dolduruyorum. Hadi hep beraber.
Sağ ol.
Dolduruyorum. Bakın şimdi.
Evet arkadaşlar, ultim var.
E, Omen yüz kırk sekiz yemiş abi. İki canavar Omen'in, şaka gibi. Mid'de.
Dikkat dikkat.
Kimse yok.
Görüş kısıtlanıyor.
Şöyle bir sis atalım bakalım. Nereye gitti ben de bilmiyorum. Ha, orada kalmış. Dur yavaş yavaş.
Hep hepsi B'de, hepsi B'de.
Şahin uçtu.
Spike yerleştirildi.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ayakta kalan son oyuncu.
seksen.
Duruyorum. Düşman görüldü.
A geçti Reyna. E, Reis A geçti bu arada.
Dolduruyorum. Eğil.
Hop bir kill. Bir bakmışsın buradayım, bir bakmışsın.
Geliyorum ben.
Bir bakmışsın lan almamışım Q'yu.
Yük kalmadı ki.
Q'yu alsam da zaten sıkıntıymış.
Ah! Ah! Ah!
Yarıcan yedi bu. Yarıcan yedi, nice. Yok lan, yememiş o kadar.
Orada.
Düşman görüldü. Dolduruyorum.
Onun kafasına sıkıyorsunuz abi.
Tam kafadan.
Dolduruyorum.
Judy almış.
Neredesiniz? Nereye gidiyoruz? B'ye mi? Okey.
B B.
Burası.
Burada adam vardı bu arada.
Dolduruyorum. Spike'ı düşürdüm.
Bekle, kör atacağım.
Spike ben.
Kur. Geçti sağda. Ama sağda geçmiş olabilir. En son soldaydı.
Burada mı?
Hı hı, oradaydı.
Ben, ben bir garantileyim mi?
Geldi.
Spike.
Dur, A W P'yi burada harcamayalım. Parayı bitirmeyelim. Aim kafada.
Gösterme. Omen var.
İki var burada.
Bence onları rushlaması lazım burada.
Mid'de iki var. Stage'de e, Reis.
Yok, rushlamadı.
Reis gitti.
Oyuncular oyunu öğrenmiş hacı. Güzel, bu arada iyi vurdu adam.
Gir kanka A'ya.
Bir düşman kaldı.
Şu iki. Şu neye aim attım lan adamın kafasına. Oldu.
Kanka önünde adam, vur onu.
Al işte seni küçük
Şu da üç.
Helal.
sıçağın.
Hemen tamam.
Killjoy indin oraya kadar nasıl gitmedin ya?
Evet arkadaşlar, geldim.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Eyvahlar olsun.
Kör oldu. İyileşsin ekip.
Reis gel.
Şu bir.
Hadi hep beraber.
Hadi be.
Adamlar. Ee, Reyna yüz on yedi vurmuş ama can çekti. Bitti.
Eyvallah olsun kardeşim, eyvallah olsun.
Laboratuvara dikkat edin bu arada. Arkalanabilirsiniz.
Eyvallah olsun.
Görüş kısıtlanıyor. Üç.
Bu dikkat dağıtmak için arkadaşlar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Spike aldım.
Vandal var mı? Hayda oğlum, E attım ama ya.
Reyna burada.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Bomba dostum yolda. Şahin uçtu.
Öldü.
Düşman görüldü. Şahin uçtu. Kör oldu.
Gözlerini kapatalım.
Ya blok attı. Güzel aim bu arada arkadaşlar.
Dolduruyorum.
Oo. Heaven'da biri var. Aldım. Can var mı ya?
Gel bana doğru.
otuz can, otuz candır.
Hadi hep beraber.
Tamamdır. Kur.
Dolduruyorum.
Görüş kısıtlanıyor.
Bekler ki.
Av vakti.
Heaven orada Raze var. Hele artık yok.
Vur şunu. Ya oğlum. Can var mı?
Killjoy can versene. Aynı Killjoy'da. Seç hele. Tamam.
Dünyama hoş geldiniz.
Nice bomba. <laughs>
Hadi hep beraber. Gücüm yetmiyor.
Evet arkadaşlar, son tur ve A W P'mizi çektik. A W P'mizi alabilirsek çok güzel olur. Alamazsak nane yedik. Gerçi bizde, bizim elemanlarda para çok. Şurada bak, bitecek, hop öldü.
Biri gitti.
Bak biri Heaven'da duruyor bak.
Başka kimse gözükmüyor.
Dolduruyorum.
Ve bir daha pikleyecek bak. Hop.
Basıyorum.
Ara ve bul. Birini buldum.
Ee, Sage'in aşırı canı az bu arada.
Birini buldum. Sarmal bomba yolda.
Yokmuş bu tarafta, onu öğrendim.
Dolduruyorum.
Solda.
Bir düşman kaldı.
Geri yalan.
Artık yok.
Çok iyisiniz.
Burada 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 base'de base'de base'de.
Yük kalmadı ki.
Salsanıza bana salsanıza.
Bu çatak mı?
Eyvallah.
En sevmediğim
Güzel.
Saldıranlar kazandı.
G G. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir like atarsanız, bir de abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.